Evladı Resulsün ey şanı yüce. Nurlatsın ihvanı yüce himmetin. Bahtiyar eyledin bizi dün gece. Mezid olsun canan yüce himmetin. Sahili denizde berkarar kıldın. Sadık dervişlerin sertacı oldun. Gafil müritlerin muini oldun. Kainata yeter yüce himmetin. Ceddin Muhammed'den aldın vekalet. Aliyyül Haydar'dan aldın şecaat. Sadık müridini edersin irşad. Bizi de şad etsin yüce himmetin. Derviş ağlayarak başlıyor zara. Gönlünü bağlamış yüce servere. Götür bizi ol Ahmed-i Muhtara. Göstersin cemalin yüce himmetin. Ermezse himmetin oluruz berbat. Yücelsin makamın nur içinde yat. Lüzumunda bazen atarsın tokat. Var olsun sultanım yüce himmetin. Kemteri de himmet ister hayriden. Nazarındır günahları eriten. Himmetindir miskinleri yürüten. Arttıkça artsın yüce himmetin.